Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Bugün
Bugün Tekirdağ'daki yazlığımızı tanıtacağız.
evet, Tekirdağ Vlog.
İsterseniz
Şimdi ilk katımızı tanıtalım ilk.
Arkadaşlar size hemen bir şey söylemek istiyorum.
tanıtalım.
Ya da bu sürpriz olsun. Burada Amerikan mutfağımız var.
Bakın.
Evet ama hala toplanmayan birkaç şey daha var. Onları iyice toparlayacağız böyle.
Evet, daha bugün geldik çünkü.
Arkadaşlar çünkü biz daha bir gece geçirmedik. Daha bugün geldik.
Ya salonu bu şekilde. Salonu biraz dağınık. Şimdi üst kata geçelim. Bu ev e, üç katlı triplex.
Evet.
Şimdi çıkıyoruz yukarı.
Hadi arkadaşlar devam.
Şimdi ilk odamıza geçelim. İlk odamızda e, Eymen'in yatağı.
Ve annesinin babasının yatağı.
Ha, evet, anne ve babasının yatağı var. Bu şekilde.
Bakın burada dolabı var.
Arkadaşlar biz buraya tatile geldik. Gördüğünüz gibi valizimiz.
Evet, valizler, çantalar falan var.
Valizimiz var. Şimdi diğer odaya geçelim isterseniz.
Şimdi diğer odaya geçelim.
Burada oturma odamız var bakın.
Evet, küçük bir oturma odası.
Evet.
Burada da erik ağacımız var.
Hemen gösterelim. Çok güzel, çok tatlı. Ve erikleri acayip iyi yani.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben biz size birkaç bir şey daha gösterecektik.
Gelin diğer odaya geçelim.
Ama biz yarın denize gideceğiz. Ondan sonra eve gelince
Belki denize de video çekebiliriz.
Ya evet.
evet.
Çünkü bugün arkadaşlar biraz geç geldik. O yüzden.
Burada kullanılmayan, yıllardır kullanılmayan bir oda var.
Evet.
Gördüğünüz gibi. O yüzden.
Yıllardır değil yani. Kullanmadıkları bir oda.
Evet.
Bu şekilde. Burada da böyle bir masa var.
O yüzden birazcık dağınık.
Gelin.
Şimdi
Burada bir tuvalet var bakın.
Rabobo.
Lavabomuz var.
lavabomuz var.
Şimdi yukarı çıkalım.
Aa, bu kapı açıktı.
İstersen. Evet.
Kapanmış.
Evet. Şimdi yukarı çıkalım.
Hadi şimdi bir kat daha.
Evet, yukarı çıkalım.
Şimdi üçüncü katımıza geldik değil mi?
Evet, şimdi üçüncü kattayız.
Evet. Üçüncü kata çıkıyoruz.
Ve bahçe çok güzel ama şu an müsait olmadığı için gösteremeyeceğiz maalesef bahçeyi.
Yarın, yarınki videoda gösteririz.
Evet.
Bilmiyorum.
Bakın burada bir yatak.
Şimdi burada güzel bir yatağımız var.
Ve burada iki koltuk.
İki tane tekli koltuk. Burada da
Ve burada büyük bir koltuk var.
Arkadaşlar çok güzel. Orada da var.
Evet, şimdi diğer odaya geçelim.
Şimdi burada tekli koltuklar var.
evet, diğer odalara geçelim.
Hadi gelin. Burada çok kullanılmayan bir yatağımız ve odamız var.
Burası aslında güzel mu?
İki tane tekli koltuk, bir tane de yatak var. Güzel bir oda.
Burada bakın mobilyalar var.
Burada da süsler var.
Süsler.
Bence burası biraz daha kullanılıyor arkadaşlar. O arkadaşımızın bezi.
Biz biraz kalabalık geldik.
E, buraya, bu yazlığa.
Ee, burası da benim yatacağım oda arkadaşlar, bakın.
Evet. Çok güzel bir oda. Yani çok tatlı, çok minik.
Evet.
Çok seviyorum yani bu odayı.
Burada kıyafetler.
Böyle küçücük. Ya penceresi çok küçük.
Evet.
Gördüğünüz gibi bakın.
Minik mini.
Burada yine bir penceresi var.
Peki.
Çatı katı yani burası. Burada yine bir lavabomuz var.
Bakın.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.